Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi
Merhabalar
Hoş bulduk
misiniz?
hocam, hoş bulduk.
hocam, merhaba.
İşte bu Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'ndeyiz arkadaşlar. Muhteşem üç genç arkadaşım karşısında.
Dertlerini de boşadı, mes oldu, vallahi jest oldu. Harım tutum tutararırım, rım tutum tutararırım, rım tutararım, rım dararım tutararım, harım.
Peki ne hedefliyorsunuz çocuklar?
Ee, şu an ben kendi adıma konuşacak olursam,
Ya bu arada çok özür dilerim. Ceren Kınacık'ın seneler önce bana dediği o videoyu şimdi ekrana getiriyorum.
evet.
Bir de müzikle ilgili bir şeyler var mı yoksa?
Hayatımın e, her anında müzik yapacağım her zaman tabii ki.
Hı hı.
Kendimce yapacağım, hobi olarak yapacağım. Fakat meslek olarak isterdim ama e, düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Bu kadar güzel sesi o zaman biz şanslı olarak şu an bu kayıtta duyacağız. Belki sonsuza dek bu kanalda duyulacak.
Belki de.
Hadi bakalım. Geldi. Ne diyeceksin Ceren artık?
Ee, yıllar önce evet öyle demiş olabilirim ama e, şu anda dördüncü sınıfım, mezun olacağım artık.
Kaç sene geçmiş?
E, müzik öğretmenliğini çok istiyordum. Annem de müzik öğretmeni benim.
Aha.
E, idolüm oydu benim her zaman. Müzik öğretmeni olmak istiyorum. Olabilirse akademisyen olmayı çok isterim. Ama sahneleri de çok seviyorum. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. İleride bilmiyorum yani, kapı ne açılır bilmiyorum.
Sen peki?
Ben öğretmenlik düşünüyorum.
Öğretmenlik yapacaksın.
Evet.
Sen, sen ne istiyorsun?
Hocam ben öncelikle burada yüksek lisans yapmayı istiyorum. Yüksek lisans yaptıktan sonra iyi bir ses mühendisi olmak kesinlikle.
Ya sen